Edinilen bilgiye göre İncirlik üssünden kalkan Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 savaş uçağı Suriye'nin İdlib bölgesinden bir Suriye hava aracının sınırı yaklaşık 6-7 mil ihlal ettiğini tespit etti. Angajman kuralları çerçevesinde hava aracına saat 14.09 ve 14.18'de 2 adet ısı güdümlü füze atıldı. Edinilen bilgiye göre vurulan hava aracının düşüp düşmediği teyit edilemedi. Bir helikopter miydi, başka bir hava aracı mıydı, bu da bilinmiyor. Füze atışından sonra Esad muhaliflerinin elindeki İdlib'den haberler gelmeye başladı. Kendi bölgelerine bir insansız hava aracının düştüğünü duyurdular. Benzer bir haberi Suriye Devlet Televizyonu da verdi. Vurulan uzaktan kontrol edilen bir insansız hava aracıydı denildi. Hava aracının düştüğü bölge son günlerde yoğun çatışmalara sahne oluyor. Esad güçleriyle El-Kaide bağlantılı Nusra Cephesi önderliğindeki Fetih Ordusu savaşıyor. Ankara 2012 yılında Suriye, Türkiye'nin savaş uçağını düşürünce angajman kurallarını değiştirdi. 2014 yılında Suriye'ye ait bir helikopter sınır ihlali yaptığı için vurulmuştu.